See the mother who gave us birth, our faithful guide and friend, the earth. Look to her skies, so dear and so bright, that warm our hearts and bring us light. What a light, what a light, source of life and beauty. She takes care, protects you and me. When all over her dazzling mountain peaks, the majesty of ages speaks. So how have we returned her love by poisoning the skies above, burning down her marvelous trees and pouring waste into her seas? So let's understand and face our acts. We destroy our earth, that's a fact. Can't we bring back a smile on earth? Help her rebirth.
Hindistan'daki İçme Suları.
Ve insanlar kesinlikle sonunda temiz su bulmak için Mars'a gidecek. Su tüm canlılar için yaşamın ilk şartlarından biridir.
Hı hı.
Biliyoruz.
Evet.
Sorusu olan?
Şu anda gelecekte yaşanacak su kıtlığı hakkında çok şey konuşuluyor.
Evet, hatta içinde olduğumuz 10 yıl su sorununa ithaf edildi.
Nedenini bize söyler misiniz üstad?
Bunların hepsi uydurma. Her yerde su var. Hangi su sorunundan bahsediyorsunuz? Dünyada bir sürü nehir, göl ve deniz var.
Ha?
Ha?
Asla yeterince su olduğunu düşünmeyin. Her insan günde 1,5-2 litre su içmelidir. Daha azı insanı zayıf düşürür. 3 ya da 4 gün susuz kalırsan ölürsün. 10 gün hatta daha uzun bir süre aç yaşayabilirsin ama. Hı? Hı?
Ama üstad, göller, nehirler, yeraltı tabakaları var. Bunlar yeterli olmalı, öyle değil mi?
Su tabakası mı? O da ne ki?
15 bin yıl önce son buz devri sırasında iklim değişikliği nedeniyle kutup buz kütleleri erimişti. Açığa çıkan sular okyanusların su seviyesini 120 metre yükseltmişti.
120 metre yükselmiş miydi? Bu imkansız.
Ama oldu işte. İnsanlar daha yüksek yerlere kaçtı ve mağaralarda yaşadılar. Araştırmacılar hala bu mağaraları buluyorlar.
<laughs>
Aslında o zamanlar dünyada az sayıda insan vardı. Muhtemelen tüm Avrupa'da nüfus 20 binden daha fazla değildi.
O kadar az mı? İmkansız.
Bu suyun küçük bir kısmı yer altına indi ve su tabakaları oluştu. İçme suyu ihtiyacımızın yarısından fazlasını bu sular karşılıyor. Bu hiç de fena bir miktar değil ama. Tabii zamanla bu sular da kirlenirse durum fena olur.
Ama o kadar derindelerse temiz kalmaları gerekmez miydi üstad?
Tarımda kullanılan gübreler toprak tarafından emilir. Ayrıca fabrikalar atık sularıyla su kaynaklarını kirletir. Çünkü her türlü atık suya bırakılır.
Bunu engelleyemez miyiz?
Hayır Eni, bu yüzden dünyada pek çok insan kirli su içiyor. Ve ciddi hastalıklara yakalanıyor.
<laughs>
İnsanlarda vücut ağırlığının 2/3'ünden fazlası sudur. Yediğimiz meyve ve sebzelerin ise %80 ila 90'ı sudur çocuklar.
İnsanların günde 1,5 litre suya ihtiyacı varsa mevcut sular yeterli olmalı.
Sular kirletilmezse tabii.
Ama biz suları kirletmiyoruz ki üstad.
Öyle mi sanıyorsun? Her yıl 20 milyar tondan fazla atık denize bırakılıyor. Kirlenen her bir litre su 8 litre suyu daha kirletiyor.
20 milyar ton mu? Bu çok büyük bir rakam.
Evet, hem de ne muazzam. Dahası da var. Toprağa akan 1 litre benzin su tabakasına ulaşır ve 1-1,5 litre suyu kirletir çocuklar. Kanalizasyonlarda neler bulunuyor tahmin bile edemezsiniz. Kanalizasyonun birinde bir araba kaportası, bir bisiklet gövdesi, televizyonlar, bilgisayarlar, sandalyeler, cep telefonları, gözlükler falan bulunur.
Öyle olsa bile herkes için 1,5 litre su her zaman bulunur.
Olabilir. Ama herkesi besleyebilmek için 20 kat daha fazlasına ihtiyacımız olacak.
Buna inanmıyorum ben. <laughs>
Açıklayayım o zaman. Genelde kümes hayvanlarını beslemek için kullanılan mısırın 1 kilosunu üretmek için 600 litre su gerekir. 1 kilo buğday için 1500 litre, 1 kilo pirinç içinse 4000 litre su gerekir. Bu arada 1,5 milyar insan içme suyundan yoksun.
Peki ne yapıyor bu insanlar?
Bazı Afrika ülkelerinde ailesi susuzluktan ölmesin diye kadınlar 12 kilometre yol yürüyüp su taşırlar.
Ama üstad, bunun bir çaresi olmalı.
Bu karmaşık bir sorun. Daha sonra yeniden konuşuruz. Yakında tatile gireceğiz, seyahat ederiz. Dünyadaki su sorununu yakından inceleriz. Sonra hepimiz el ele verip bu sorunları çözecek çareler buluruz.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar.
Pekala çocuklar, benimle Meksika'ya gelmek isteyen var mı? Kimse istemiyor ama anlaşmıştık.
Meksika çok güzel bir ülkeydi ama şimdi tüm bu kirlilik, kuraklık, yoksulluk orayı...
Ha, evet haklısın. Dünyanın başka yerlerini görmek isteyenler var anlaşılan. Tamam, mekiğimizi siz alın. Kendisi sizin emrinizde, hem de çok hızlı biliyorsunuz. Peter, Say, Grimbo, siz benimle geliyorsunuz. Peter nerede? Hey, neredesin delikanlı?
Geliyorum üstad. Hemen geliyorum.
Tamam Petro, Cambo, Buster, siz Hindistan'a gidiyorsunuz. O devasa ülkeye gidecekler, gemiye binsin. Her şey ayarlandı, rehberiniz sizi orada bekliyor. İyi yolculuklar.
Ah, özür dilerim ben...
Ha, geç olsun da güç olmasın yani.
Ülkeme hoş geldiniz. Benim adım Raul. Size rehberlik edeceğim. Tekrar hoş geldiniz. Modern ve güzel büyük kentlerimizi görmek ister misiniz? Delhi başkentimizdir. Buraya çok yakın. Sizin şehirleriniz gibidir.
Aa, işte bu harika. Hadi gidelim.
Korkarım ki olmaz. Buraya etrafı gezmeye gelmedik. Su sorununu konuşmaya geldik.
Evet, Hindistan'daki bol ve çok kıymetli suları konuşmak için buradayız. Belki Kalküta'ya da gideriz.
Ben de aynen böyle düşünmüştüm ama ne kadar modern ve dinamik bir ulus olduğumuzu görmenizi isterim. Dünyanın her yanında çalışan yüz binlerce mühendisimiz, IT uzmanlarımız, muhteşem binalarımız, lüks otellerimiz, mağazalarımız, üniversitelerimiz, restoranlarımız, kafelerimiz, sinemalarımız, bunları da görün.
Buraları bir dahaki gelişimizde gezeriz.
Hindistan'ın kuzeyinde Rajasthan'dayız. Ülkenin daha güneyindeki Ganja ve daha yoksul kısımlara gitmeden önce size su yönetimindeki başarımızı gösteren bir köy göstermek istiyorum. Zaten çok yaklaştık.
Bakın dostlarım, bu su sayesinde hepimiz mutluyuz. Hasatımız bol, hayvanlarımız besili. Vahşi hayat ve doğa da öyle. Şu ormana bakın. Şu yemyeşil ağaçlara bakın. Orman selleri engelliyor. Hiç kimse köyün yaşlılarından izin almadan ağaç kesemez.
Burası nasıl bu kadar yeşil olabildi ki?
Sadece birkaç yılda köylüler su toplama amaçlı 40'tan fazla su rezervuarı yaptılar. Muson yağmurları yağdığında bu rezervuarlar dolar.
Bu şekilde toplanan sular yer altına su tabakalarına iner.
Yani bütün bunları kendiniz mi yaptınız?
Köylülere toprak ve iş gücü sağlandı. Genç Hindistan adlı bir örgüt köylülere yardım etti.
O eski günleri düşünüyorum da. Yağmur yağmadığında kıtlık yaşardık. Yiyecek çimeni bile zor bulurduk. O günler şimdiki halimizden çok farklıydı. Köyümüzü siz de görüyorsunuz. Hatta vahşi hayvanlar bile su içmek için buraya geliyor. Sırtlanlar, çakallar, maymunlar, leoparlar, <laughs> her türlü hayvan işte. Bu çok güzel bir şey çocuklar. Hatta bir kaplan bile gördük.
Peki neden aynı sistemi her yerde kurmadınız?
Ne?
Güzel soru. İşte yanıtı. Çünkü bölge liderlerinin çıkarlarına uymuyor. Evet, 3 kat daha fazla maliyetli olsa da dev barajlar yapmayı tercih ediyorlar. Ne yazık ki 1000'den fazla köyde bu tip barajlar yapmayı başardılar.
Hey!
Bu kale 16. yüzyılda Moğol istilalarına karşı korunmak için yapılmış.
Hey!
Bakın! Orada bir kadın karnında çocuğunu taşıyordu. Gördün mü onu?
Evet, tıpkı Afrika çöllerindeki gibi.
Şu anda Gücerat eyaletindeyiz. Sadece 20 yıl önce burada yaşanan aşırı kuraklık yüzünden bütün yeraltı ve yerüstü suları neredeyse tükendi. Şimdi güneye gidiyoruz. Göreceksiniz ki orada durum daha iyi. Suyu ve tarım ilaçlarını doğru kullanmayı çiftçilere öğreten olmadı.
Tüm atıklar nehre bırakılıyor ve su kirletiliyor.
Evet, tarım ilaçları toprak tarafından emilecek ve yeraltı sularına karışacak.
Yeraltı nesi? Tamam, şimdi hatırladım.
Tek ilgilendikleri ne kadar fazla hasat elde edecekleri. Tarım ilaçlarına karşı su kaynaklarının nasıl korunacağı kimsenin umrunda değil. Bu da demektir ki... Evet, nehirlerimiz tıpkı birer çöplük gibi kullanılıyor. Şunu söylemeliyim ki bu bölgede kanalizasyon sistemi çok yetersiz.
Ve nehrin aşağısındaki insanlar bu suyu içiyorlar.
Merhaba, merhaba.
Merhaba, merhaba.
Bu yaşlı adam bütün mal varlığını bağışladı. Yardımlarla hayatını sürdürüyor.
Peki bunu niye yaptı ki?
Hayatının son yıllarını bilgeliğe ulaşmaya adadı.
Ha?
Oh.
Suyu nereden getiriyorlar?
Tabii ki nehirden.
Oo, ama o su çok kirli.
Oo.
Çok doğru ama başka kaynağımız yok.
Hı?
Evet, suyumuz temiz değil biliyorum ama ne yapabiliriz ki?
Neden temizlemeyi denemiyorsunuz?
Ha? Oo.
Faydası olabilir.
Peki parayı nereden bulacağız evlat? Çok az parayla yaşıyoruz burada. Günde 1 dolardan bile az.
Ama bunun bir çözümü var. Böyle küçük bir torbayla sadece 1 dolara 20 litre su arıtabilirsiniz.
Peki parayı nereden bulacağız?
Suyun ultraviyole ışınlarıyla arıtıldığı yeni bir teknik var. 1000 kişi için sadece 3000 dolar.
Çok ilginç ama bizim için bu daha pahalı.
Hindistan'ın kuzeyinde Moringa oleifera denilen bir ağaç vardır. Tohumları sudaki bakteri ve virüsleri kendine çekerek suyu temizler.
Ama su havuzları yapmamız gerek.
Bakın, insan ve arazi faktörü hazır. Sadece havuzları yapacaksınız. Su arıtıcılarını size biz göndereceğiz.
Su sümbülleri suyu temizler. Fransız bir araştırmacının ürettiği su marulları ise atıklarla besleniyor.
Ve daha sonra bunu tarlalarınızda gübre olarak kullanabilirsiniz.
Çok doğru. Kişi başına günde 1 metreküp su gereklidir.
Evet, suyu tutmak için birkaç küçük set ve su havuzu yapın tıpkı Rajasthan'daki köylüler gibi. Muson yağmurları bunları dolduracaktır.
Başlangıç için yeterli tohumunuz var.
Biz de size elimizden gelen yardımı yapacağız.
Merhaba.
Bakın biz sadece bu arkadaşlar bize... Şu anda bulunduğumuz bölgenin adı Bihar. Yoksul bir bölge. Her yerde karmaşa var. Son birkaç yılda 20 binden fazla insan kaçırma olayı yaşandı. Ama Hindistan sadece bunlardan ibaret değil. Üniversitelerimizden her yıl 500 bin mühendis mezun oluyor. Bunların standartları ve iş kaliteleri dünya çapında rağbet görüyor.
Evet ama hala okuryazar olmayan insanlar da var.
Dışarıdan böyle görünüyor. Her yerde zıtlıklar vardır.
Bu da ne böyle? Hiç de hoş görünmüyor.
O gördüğün şey tezek.
Be, buna para veren var mı yani?
Tezek bu bölgenin birkaç yakıt türünden biridir.
Ve harika bir doğal gübredir.
Merhaba, ben doktorum. Kanada'da tıp eğitimi aldım. Hoş geldiniz.
Bu yeni kuyuyu siz mi açtınız?
Hayır, uluslararası bir örgüt köylerde bunun gibi kuyuların yapımını üstlendi. Pek çok kuyu yaptılar.
Ama bu çok güzel.
Evet ama bir sorun var. Tüm kuyulardaki suların içinde arsenik adlı bir zehir var.
Au!
Yaşlı bir adam vardı. Kuyumuzdan çıkan suyu gördüğünde şöyle bağırmıştı.
Bu şeytanın suyu.
Ha? Ne kadar haklı olduğunu bilmiyordu. Yüz binlerce Hintli arsenik yüzünden zehirlendi. Bangladeş'te durum daha da beterdi. Milyonlarca kişi zehirlendi.
Ama bu nasıl olabilir ki? Acaba suyu analiz etmiyorlar mı?
Tabii ki hayır. Maliyeti çok yüksek. Neler yaptığını görmek ister misiniz? Gelin de göstereyim.
Vücudunun her tarafında o lekelerden
Kiminde sadece cilt problemi yaratıyor ama çok kötü durumda olanlar da var.
Onları nasıl tedavi ediyorsunuz?
Öncelikle onları hastalıklarının bulaşıcı olmadığına ikna ediyoruz. Tek tedavisi vitamin almak ve temiz su içmek. Dünya Sağlık Örgütü bu ihtiyaçları karşılamak için çaba gösteriyor.
Rezervuar yapmanız gerek.
İşte elimizde bunlar var. Bir süre bunlarla temiz su elde edebilirsiniz.
Şuna inanın, döndüğümüzde sizin için kampanyalar düzenleyeceğiz.
Evet.
Kalküta arabayla bir saat uzaklıkta. Tabii trafik yoğun olmazsa. Açıkçası doğru yolda mıyız hiç bilmiyorum. Şu yoldan gideceğiz. Neredeyse vardık sayılır. Bir gecekondu mahallesi. Kendi başına bir şehir. Kalküta'da yaşayamayan insanlar burada oturur. Dolaşmak ister misiniz? Hadi gelin dolaşalım.
<laughs> Bunlar öğrenci. Okula gitmiyorlar mı yani?
Kendiniz görün.
Oh, peki buradaki insanlar kim?
Hemen hemen tamamı Kalküta'da çalışır ama orada kiralar çok yüksektir.
Peki ne yapıyorlar? Hangi işlerde çalışıyorlar?
Ofislerde, otellerde, fabrikalarda çalışırlar. Devlet memuru olanlar da var.
Oo! Hmm.
Buraya gel.
Fransız mısınız? Bu harika. Ben de Fransızım. Birkaç yıl önce bu okulu kurdum. Şunu da ben kurdum. Dikiş ve bilgisayar kursu veriyorum. Bu kızlara bakacak kimse yok.
Hepsinin özgüvenleri çok yüksek. Peki ya su? Su nerede?
Herkese günde 1 litre temiz su veriliyor.
Fransa'da kişi başına 2 ila 3 litre su tüketimi vardır. Amerika'da ise günde 800 litre su tüketilir.
En yakın kuyuya yürüyerek yarım saatte gidilir ama suyun kalitesi yüksektir. <laughs> Ganj Nehri'nin uzunluğu 3000 kilometredir. Ama nehirden sulama ve kullanım için çok fazla su çekilir. Su seviyesi ancak muson yağmurları başladığında yükselir. Ganj Nehri kıyılarında 500 milyon insan yaşıyor. Dünyada en yoğun nüfus bu bölgededir.
Ama bu Avrupa nüfusunun tamamından bile daha fazla.
O? O?
Vay canına.
Her gün nehre 1,5 milyar litre atık su akıyor. Bu çok kötü değil mi? O yüzden bu nehirdeki balıklar yenmez. Hatta bazen kıyılarındaki ürünler bile yenmez. Bakın çeltik tarlaları.
Pirinç mi yetiştiriyorlar? 1 kilo pirinç yetiştirmek için 4000 litre su gerekli.
Pirinç temel gıdalarımızdan biridir. Diğerleri çay ve mısırdır. Kalküta'nın su arıtma tesisini görmek ister misiniz?
Tabii, çok ilginç olabilir. Ama burada arıtma tesisi yok ki.
Doğru. Sizin daha önce bahsettiğiniz yöntem uygulanıyor. Sudaki zararlıları tutan bitkiler var. Sazan balıkları da bunlarla besleniyor. Bu nedenle balıkçıların da yüzü gülüyor.
Oo.
Bu hiç yoktan iyidir tabii ki.
Bakın, onlara dokunmak yasaktır. Ülkenin en yoksul kesimidir onlar. Devlet yaşam koşullarını iyileştirmeye çalışıyor. Onlara iş sağlıyor.
Çiçekler kızlar içindir.
<laughs> Yaşlılar gibi gezelim biz de.
Kalküta'nın nüfusu 15 milyondur.
Ama kanalizasyon sistemi son derece yetersiz.
Onun yerine nehri kullanıyorlar.
Kent bu kadar insan için planlanmamıştı tabii ki.
Harika. Çok güzel.
Bu su pis ve tehlikeli. Halkınızın %80'i bu nedenle hastalanıyor.
Efendim, onlar bizim misafirlerimiz.
Bu nehir dünyadaki en kirli nehir. Neden nehir suyunu arıtacak çözümler aramıyorsunuz ki?
Bu su cennetten gelen bir nimettir. Ganj Nehri ise Shiva'nın saçlarıdır. Shiva her şeyi arıtır. Mutluluk ve sağlık getirir.
Ah, yo, hayır. Bu nehir tüm savaşlardan bile daha fazla ölüme neden oluyor.
Efendim çok meraklılar. Veda diyor ki insanlar tanrılara borçludur ve tanrılar istediği zaman insanlar canlarıyla borçlarını öderler.
Söyler misin ne yapmalıyız üstad? Gerçekten kafamız karıştı.
Döndüğünüzde bu konuyu konuşur, neler yapabileceğimize beraber karar veririz.
Şunu anlamalısınız. Batı tarzı çözümler bizim ülkemizde uygulanamaz. Bizler yoksuluz ve bizler gerçekten çok kalabalığız. Ayrıca siz sadece ülkenin bu kesimlerini görmek istediniz.
Muson yağmurlarıyla dolan su havuzu sistemini neden ülke geneline yaymıyorsunuz ki?
Herkese idareli su kullanmayı öğretin. Çiftçiler daha az su kullansın. Ve eminim uluslararası örgütler bu insanlara yardım edecektir.
Evet, biz bunu gerçekten sağlarız. Herkes insanca yaşamayı hak ediyor. Bu şans tüm insanlara verilmeli.
See the mother who gave us birth, our faithful guide and friend, the earth. Look to her skies, so dear and so bright, that warm our hearts and bring us light. What a light, what a light, what a light.